Aklındaki kişi tam şu anda senin hakkında neler düşünüyor? Gelin güncel enerjisini kontrol edelim. Bakalım neler söyleyecek? Beğenen, takip eden ve yorum yapan herkese niyet ediyorum ve enerjimi sadece sana odaklıyorum. Güzelce 3 tane kartımı aldım. Güzel kartlar geldi. Güneş kartı, imparatorçu kartı. Çok önemli kartlar bunlar. Diyor ki, aklındaki kişi bu aralar sana karşı bir özlem hissetmekte. <laughs> Özellikle geçmişte yaşadığımız o güzel anları, iyi anları. Eğer ki ben bozmasaydım, bence hala devam ederdi diye ifade ediyor. Senin de onu bırakmanda veyahut da senin de ondan gitmende çok ciddi payı olmuş. Bazı zamanlar yol ve zemin hazırlamış olabilir bu ayrılık veyahut da uzaklaşma, tatsızlık durumuna diyor. Karşı tarafta ateş grubu da olabilir toprak grubu da olabilir dedi. Kişiyle ilgili iletişim, haberleşme, gündeme gelebilir. Seni yoğun olarak bu aralar düşünüyor. Geçmişten de pişman diyor. Hakkında hayırlısı.